Aslında ilk başta bilgisayardan aylık plan yapmayı düşünmüştüm. Oradaki takvim sayfasına genel yapılacak şeyleri not ediyorum. Ama şu anda vazgeçtim çünkü bilgisayarın hem şarjı yoktu hem de daha fazla vakit kaybetmek istemediğim için ajandama aylık planı hazırlayacağım. Kullanmadığım birkaç boş sayfası varsa iyi olur. Çünkü bu ajanda böyle günlük bir ajanda açıkçası, böyle tarihleri var 2022'ye dair. Bütün tarihler belirli ama kullanmadığım sayfaları illaki vardır. Onlardan birine bu ayın planını yapayım ki buldum bile. 8 ve 9 Ağustos kullanılmamış. Hemen oraya bu ayın planını yapacağım. Ya zaten çizmeyi çok seviyorum böyle şeyleri. Mesela size bir tanesini göstereyim. Zannedersem bu 2019 ajandam. 2019 ajandamda aylık planlarımdan bir tanesi. Bu şekilde çiziyordum öncesinde de. Severek kullanıyordum ajandaları. Şimdi hani birazcık daha dijitale döndü ama ben yine hala ajandamı sürekli tutmaya devam ediyorum. Evet, sadece artık daha süsleyemiyorum ya da daha ayrıntılı şeyler yazamıyorum vaktim olmadığı için. Ama dediğim gibi şimdi bu ayın bir planını gözden geçirelim. Daha önce de bahsettim. Hani midterm falan olduğu için çok sıkışmak istemiyorum. Nerede ne yapacağım, ne çalışacağım, hangi gün nereye gideyim falan. Aynı zamanda size şundan da bahsetmek istiyorum. Bursa'daki bir arkadaşımla şöyle bir listemiz var. Hani Bursa'da gezmek istediğimiz şeyler, yapmak istediğimiz etkinlikler adı altında bir listemiz var. Bayağı uzun bir liste. Hatta çok şey de yaptık o listeden. O listeye tik attıkça gerçekten çok seviniyoruz. O listeyi de sizinle paylaşabilirim. O listeden gitmemiz gereken yerleri de ekleyeceğim aylık plana. Çünkü hani sürekli yeni yerler görmeye çalışıyoruz. Bazı insanlar Bursa'yı sevmiyor geldiklerinden beri. Ama çok fazla gezmediklerini düşünüyorum. Bence gezdikçe daha çok sevilebilecek bir şehir. Çayı da çok açık içiyorum bu arada gördüğünüz gibi. Çünkü ben çok çay içen bir ailede büyüdüm. O yüzden daha fazla hani kendimi nasıl daha az çay içiyormuş gibi hissedebilirim ve daha az çay içebilirim, daha nasıl sağlıklı hale getirebilirim derken çok az dem koymakla buldum çareyi. Hem gün içinde daha çok kahve içiyorum ama şu an evdeyim <laughs> ve çay yani. O zaman başlayalım. Ajandayı sizin de göreceğiniz bir şekilde konumlandırmaya çalışacağım kamerayı. Evet, güzel bir şekilde konumlandığını düşünüyorum. Size kitaplığın üst kısmına koydum. Ay. Umarım bozmadan hemen ilerleyebiliriz. Şuradan kullanacağım kalemleri çıkarayım. Buraya getirdiğim kalemler. Evet, tamamdır. Sakız varmış. Okey. Şimdi öncelikle küçük bir taslak hazırlayarak başlayalım. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Kaç blok? 1.
26. Ben bunu 21'den alayım. 26. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şuradan itibaren alalım. Şuradan itibaren üçerli üçerli yapacağım. Şöyle ilk çizgimizi çekelim. Hemen ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tamam, oldu. Şimdi buraya 4 gün, şuraya da 3 gün koymayı düşünüyorum. Şu şekilde ayarlarsam sanırım olur. Bir şey diyeceğim. Bu benim ilkokul cetvelim bu arada. Daha santimi gözüken bir cetvelim olsa iyi olur. Şurada var sanırım. Tamam, şuradan hemen ölçebilirim şu tarafı da. Koyalım. Evet, tam 30 santim. 7'ye bölsek, 28'den yapsak. Tam dörderli bir şekilde de şunu ayırabiliriz. Evet. Evet. Bence güzel oldu. Tamam, şurası hani biraz sıkıntı girecek gibi olacak ama sorun olmaz. Şimdi şuradan hani bir tane şöyle hızlıca çekelim. Biraz bu tarafa aldım çünkü o taraf çok şey dursun istemiyorum. Şunu da şuralardan bir yerden alırsam. Dünyanın en eşit şeyi olmadı ama olsun. Sorun değil. Belki buraları hızlandırırım. Hızlandırınca daha keyifli de olabilir sizin için. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, şurası katıldı o zaman aramızda. Şuradan da şöyle bir çizgi attım mı tamamdır. Şimdi hemen şöyle haftanın günlerini de belirleyelim. İlk önce tam şu bloğu yapayım. Acaba çok mu bütün oldu? Çok birleşik olduğunu düşündüm şu an, o yüzden vazgeçtim bu şekilde yapmaktan. İyi ki kurşunla yapmışım. Çayımı da içeyim. Evet, 0'dan 20'ye kadar.
Evet, şimdi.
Ağlayacağım şimdi ya.
Arkadaşlar videonun başında hiç fark etmeden çok büyük bir hata yaparak tarihleri yalnız yazarak başlamışım. Bu İngilizce ajandadan baktığım için devamında öyle bir hata olmuş. İşte orada günler pazardan başlıyor vesaire diye bir karışıklık <laughs> yaşamışım. Onu fark etmediğim için onu fark etmediğim için İngilizce olarak baktığımı fark etmedim. O yüzden öyle bir hata olmuş ama videonun başında bunun uyarısını yaparım ve ben şimdi az buz düzeltmeye çalıştım. Mesela hani şu günler yok. Onun uyarısını yaparım ve hani dikkate alırsınız onu. <laughs> Benim gibi ya ben zaten ajanda yaparken birçok kez hataya düşüyorum. Ama artık buna sinirlenmemeyi ve en basit çözümü bulmayı öğrendim birazcık. Hani o yüzden sorun yok şu an. Bu zaten benim aylık planım. Sadece ben göreceğim için, yani şu an siz de <laughs> görüyorsunuz ama hani sürekli olarak ben kullanacağım için sorun değil. Ama hani böyle aa ben cuma günü geldim aslında ya falan derken o şeye düştüm. Buraya hani geldiğim günü yazacaktım. O yüzden hani <laughs> dikkat edin böyle konularda. Ben şimdi hemen şunu doldurayım istedim birazcık. Başlayalım tekrar, hızlandırıyorum. Şu anlık bu kadar yazıyorum. Tekrar ajandamı ben bu şekilde doldurmaya devam edeceğim. Bu da bayağı bir uzun oldu. Belki farklı başka bir video olarak bunu yükleyebilirim. Dediğim gibi ben hani gerçekten çok seviyorum. Daha öncesinde 2019 ajandamdan hep örnek veriyorum. Bu şekilde ya da şu şekilde çok fazla şey tutmuştum. Ajanda tutmayı çok seviyorum hala ve hala. Hani şurada bile mesela Friends'le ilgili bir sürü sticker var. O zamanlar Friends'i bitirmeye çalışıyordum. Çok güzel zamanlardı benim için. Burada bir mood tracker var mesela. Bunlarla çok uğraşıyordum. Sürekli yapmaya çalışıyordum bu tarz şeylere de. Gerçekten çok keyifliydi. Hani burada mesela ders programım var. Lisede. 10. sınıf olması lazım.
Yine böyle başlık sayfaları hazırlıyordum. Böyle tekrar mood tracker'lar yapmaya da başlamak istiyorum aslında. Bir dahaki ajandamı kesinlikle tarihsiz alacağım. Çünkü tarihsiz ajandanın bana daha iyi geldiğini, daha kullanışlı olduğunu fark ettim. O zaman dediğim gibi başka ajanda videoları da çekeriz. Bu video sadece aylık plan yaptığım bir video oldu. Çünkü şu an çok vaktim yok daha fazla süslemeye ve yeni şeyler eklemek için pek vaktim yok. Ama böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.